Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adobe Illustrator programında nasıl kıyafet çizilir ve renklendirilir bunu göstereceğim. Basit bir modelle başlamak istedim aslında. Şimdi ilk başta ayarlamalarını yaparak başlıyorum. Siz de görseli görüyorsunuz ekranda zaten. Evet, ya da şuradan aynı çizimdeki gibi Ctrl Z ile çok basit bir şekilde geri alabilirsiniz. Evet, bel kısmında geliyor. Tabii dolguyu kapatalım. Stroke açık kalabilir ama dolgu gerek yok. Öncelikle ben bunu parçalar halinde yapacağım için bu elbiseyi. Evet. Gördüğünüz gibi elbise çok fazla bedene oturan bir elbise değil. Sonrasında tekrar düzenlemeleri yapabiliriz. O konuda sıkıntı yok. O yüzden böyle olmayacak. Önce kavisi verelim. Çünkü alt beden ne kadar oturmuyorsa üst beden de bir o kadar aslında oturuyor. Sonrasında böyle gelip kolu çizebiliriz. Bir yandan da modele baktığım için. Evet. Bu şekilde oldu. Ancak düzeltmek istediğim birkaç yer var. Bunları da sonrasında düzeltebiliriz. Şimdi diğer tarafını yapalım. Yine pen tool'um seçili. Omuzdan başlayalım. Yaka açıklığı bu kadar ama evet, bu kadar olması ideal ya. Modelden çok fazla çıkmamaya çalışıyorum. Evet. Bu orta kısmında olan iki renkli yeri daha sonrasında yapacağım. Ayrı bir parça olarak. Çünkü zaten oraya ayrı bir parça dikileceği için eğer ki bu tasarımın teknik çizimini yaparsak bu zaten ayrı olması gerekiyor. Evet, ikinci parçayı da yaptık. Şimdi sıra geldi üçüncü parçamızda.
Evet. Şimdi üçüncü parçayı yapmak için ben aslında bir yeri düzeltmek istiyorum. Şurayı. Buradaki Direct Selection Tool ile ya da öncesinde buradan Pen Tool'a sağ tık yaparak burada Delete Anchor Paint Tool var. Buraya basarak buradaki bir patch noktamı silmek istiyorum. Sonrasında yine gelip Direct Selection Tool ile evet, bir çıtır değiştiriyorum ve bu kadar. Şimdi elbisede gördüğünüz gibi bir tık verev bir şey var. O yüzden aslında biraz da uzatsam güzel olacak. Evet, şu an daha iyi. Evet, şimdi üçüncü ve son parçamızı çizmeye başlayabiliriz. Buradan başlatacağım. Tahminen buralarda bitiyor. Bu arada son parça dedim de son parça olmayacak. Alttaki püsküllü kısmı da yapacağız elbette. Şimdi şöyle yapalım. Evet, aslında elbisenin ana şeklini yapmış olduk. Şimdi ise püskülleri yapalım. Bunun için yine pen tool'umu alıyorum. Aslında çok basit bu. Hemen buradan düz indiği için direkt evet, bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bir de bizim bir parçamız daha var aslında. Renkli kısım. Bunu da hemen çizelim. Sonrasında renklendirmeye geçebiliriz. Şimdi yaka buradan başlatıyorum. Evet. Olabildiğince benzetmeye çalışarak. Ama yok, olmadı. Hemen Ctrl Z ile geri alıyorum. Evet, buraya geliyorum. Buradan düz bir şekilde. Aslında bu kadar. İkinci bir parça eklemek oldukça basit. Hayır. Yaka kısmına. Evet. Şimdi bir kısmı yaptık. Şimdi sıra geldi bu taraftaki göğsü yapmaya.
Şimdi çizimde bir asimetrik denge var. Acaba bir tık daha benzetsek nasıl olur diğer tarafa, sağ tarafına? Ama yok, modelden şaşmaya gerek yok. Evet. Aslında şu an bitirmiş olduk. Sadece ufak tefek detayları kaldı. Ve renklendirmeye başlayalım. Ama silüeti şöyle alsak sanki daha iyi olacak. Evet. Bu parça Shift tuşuna basarak birçok parçayı seçebiliyoruz biliyorsunuz ki. Evet. Şimdi buralar görselde turuncu renk. Hemen buradan daha canlı bir turuncu arıyoruz aslında. Evet. Yani. Okey demeden okey diyorum. Ama bunun kodunu kopyalayalım. Ctrl C ile. Sonrasında buraya da şimdi buraya bunu verdik. Ancak bunun opasitesini kısarak yukarıdaki opasite kısmından transparan hale getirebiliriz. Şimdi sıradaki ise buradaki diğer parçalar. Yine Shift tuşuna basarak seçiyorum. Bunlar ise pembe tonunda olduğu için o daha böyle pudra beyazı gibi. Yani en çok benzeyen bu aslında. Evet. Sonrasında okey diyorum. Ve yaklaşıyorum elbisemiz bir tık daha. Şimdi burada püskülleri de var elbisemizin. Shift'e basarak düz bir çizgi çekebilirsiniz. Shift'e basılı tutmamız gerekiyor tabii. Sonrasında olmadı. Shift'e basıyorum. Evet, şimdi bunları turuncu rengine çevirelim. Bu arada unuttuğumuz bir kısım var. Onu da hemen düzeltelim. Evet, bunu Eyedropper Tool'la Buradan yine Ctrl C diyorum. Şimdi burada stroke alanımız siyah olduğu için hepsini de siyah gösteriyor. Tekrar geliyorum. Evet, şu an. Bu yine Shift'e basarak bütün siyahlıkları gidereceğim. Tabi böyle çok dümdüz olduğu için kenarlarına bir tık daha belli olması açısından koyu renk yapıyorum. Sıra geldi pembe kısımlara. Yine Shift'e basılı tutarak buradan şimdi de pembenin kodunu alalım. Ve OK diyorum. Böylelikle elbise aslında bitmiş oluyor. Şimdi bunu komple seçerek sağ tık yapıyorum ve grup diyorum. Şimdi bunu grupladıktan sonra da silüetimizin üzerine giydiriyoruz. Evet. Tam böyle oturacak şekilde. Evet. Ve aslında bitmiş oldu. Ama ufak tefek şeyler eklemek istiyorum. Bunu da daha kolay taşıyabilmek için grup haline getiriyorum. Şimdi birazcık giyinmiş efekti verelim. Sonrasında gölgelendirmeyi de başka bir videoda yapalım ki uzun olmasın. Şimdi buradan Rectangular tool'umu seçiyorum veya Pen Tool'la da yapabilirsiniz. Pen Tool'la yapalım. Buradan sonrasında bunu Arrange Send to Back diyorum ve arkaya gönderiyorum. Aslında burada yapmak istediğimiz sadece arkada da aynı görüntü varmış etkisini verebilmek. Birkaç tane de püskül çizdikten sonra bunları da arkaya gönderelim. Yine sağ tık yapıyorum. Arrange diyorum. Send to back. Tabii arkada olduğu için ve bir tık daha görüntüsü göremediğimiz için bunların opasitesini diğerlerine nazaran bir tık daha kısacağım ama tabii bunu yaparken sürekli silüet seçiyor. Çünkü çok bir değişik. Biz de ilk başta bunu seçeriz. Sonra bunu. Şimdi opasitesini düşürebiliriz. Ayrı ayrı yapmamız lazım. Çünkü yoksa püsküller belli olmuyor. Evet, aslında dediğim şey tam olarak bu şekilde. Burada yine görselde de olduğu gibi giyilmiş imajı verebilmek için bir takım kırışıklık gibi Sonra buradan. Tabii bunları yine gölgelendirme yaparken de yapabiliriz. Şimdi böyle büzüşmelerin olabileceği yerlere okey diyorum. Üst tarafa bakıyorum. Evet, aslında üst tarafta bir şey yok. Ve bu şekilde. Hatta ayakkabısını da yapalım. Zaten başladık. Pen tool'umu seçiyorum. Tahminen buralarda bir kısımda. Bir tane yapacağım. Sonrasında yine transform diyerek zaten silüeti de aynı şekilde yaptığımız için bir sıkıntı olmayacaktır. Evet. Yine eyedropper tool'umu alıyorum çünkü aslında görseldeki de bu. Ancak bunun opasitesinin düşürülmüş hali. Evet. Şimdi transform diyorum. Reflect diyorum. Copy diyorum ve giydirerek sonuna kadar. Evet. Aslında bitti. Daha tabii ki yapacağımız çok şey var göreceğimiz. Ancak çok basit bir şekilde nasıl yapılır, nasıl renklendirilir Adobe Illustrator programında bunu gösterdim. Takip etmeye devam edin. Daha farklı çalışmalar yapacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim.